Black Widow, baby.
Dünyanın en ilginç beş yeri. beş numara Sahra'nın Gözü, Moritanya. Moritanya, Sahra Çölü'nde bulunan bu arazi, dünyanın en güzel jeolojik mucizelerinden biri sayılmaktadır. Çölün ortasında bir göz şekline benzeyen bu yerin çapı elli kilometre civarındadır. Eskiden bu oluşumun bir göktaşının yüzeye düşmesi sonucunda oluştuğu düşünülürken, şu anda bilim adamları önceki görüşleri reddederek toprağın erozyonu ile böyle bir doğal güzelliğin oluşturduğunu belirtiyorlar. dört numara Büyük Mavi Delik, Belize. Büyük Mavi Çukur olarak da bilinen Belize açıklarında bulunan bu büyük sualtı obruğu veya deniz çukuru, Belize City'den yetmiş kilometre uzaklıkta bulunan Lighthouse Resifinin merkezinde bulunur. Amerika'nın Belize eyaletinin açıklarında bulunmaktadır. Çapı sıfır virgül dört kilometre olan bu kusursuz bir daire şeklindeki delikte suyun derinliği yüz kırk beş metreyi buluyor. Dairenin koyu renge çalması bu coğrafi oluşumun çevresiyle arasında derinlik farkının olmasından kaynaklanmaktadır. üç numara Cehennem Kapısı, Türkmenistan. Türkmenistan'da bulunan bu arazi sınırsız bir metan gazı rezervine sahiptir. Kaynaklara göre otuz beş yıl önce gaz elde etmek için bu bölgede kazı çalışmaları yapan jeologlar çok derine giderek metan gazının yüzeye çıkmasına sebep olmuşlar. Jeologlar korkudan ekipmanlarını bile almadan bölgeyi terk etmişler. Bu yaşananlardan sonra metan gazının bölgedeki insanları zehirlememesi için rezervi yakmaya karar vermişler. iki numara Erebus, Buz Kayaları, Antarktika. Dünya üzerindeki en soğuk kıta olan Antarktika'da bulunmaktadır. yirmi metre yüksekliği bulunan bu kayalar sönmüş bir yanardağın parçalarıdır. Zamanında buradan meydana çıkan lavlar Satürn, Jüpiter ve Neptün yüzeyindeki görüntüleri hatırlatıyor. bir numara Kamış Flüt Mağarası, Guilin, Çin.
Çin'in kuzeybatısındaki Guilin şehrinin merkezinden yaklaşık altı kilometre uzaklıkta yer alan Reed Flute Mağarası, Türkçe anlamı Kamış Flütü Mağarası veya Ney Mağarası, dünyanın uzun mazisinin günümüze getirdiği muhteşem güzelliklere şahitlik edebilecek muhteşem bir mağara. yüz seksen milyon yaşında veya ve iki yüz kırk metre derinliğe sahip Kalker Mağarası'nda kireç taşı oluşumları, sarkıt ve dikitler, değişik kaya şekilleri, mağaranın içinin renkli aydınlatmasıyla mağarayı büyüleyici, adeta değişik bir hale sokuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.